Günaydın kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kocam. <laughs> Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlarım. Şimdi ben size bir pazar sabahı açıyorum. Kahvaltı hazırlıyoruz. Daha doğrusu ben mutfağı birazcık toparladım. Ali kahvaltıyı hazırlıyordu. Ali benden o buzluk böreklerinden istediği için şimdi buzluk böreği çıkaracağım. Ispanaklı ve sosis var aşkım. Hangisini istiyorsun?
İkisi de olur.
Tamam ama kaçar tane istiyorsun? Ben tane hesabı çıkartıyorum bu arada.
Dörder tane
Ziyan olmasından. Ne?
Kaçar tane?
Yani dörder tane dediğini anlamadım şimdi. <laughs> 4 tane ıspanaklı ve 4 tane sosisli sana mı?
Adet olarak. Evet, dört tane. Evet.
Sadece bir kişiye 8 tane.
Evet. Anca doyarım ben. <laughs> Bunlar yapılmış daha önce. <laughs>
Tuana ile ben yedik çünkü onları.
Kaçar tane yedin?
Tuana da şey gibi değil mi ya, evin kızı? Ver, ekmekleri de ver. Bir de arkadaşlar bunlardan alıyorum. Neymiş bu? Her neyse işte mini baget ekmeği diye geçiyor. Ben asıl bunlardan yapmak istiyorum evde. Sosisliden, ıspanaklıdan yapıyorum.
Evet.
Bir de bu baget ekmeklerden yapacağım. Ben bunların tamamını yapıyorum aşkım. 4 tane baget ekmek var. Yapayım mı?
Yap.
Birer tane de yapabilirim. Bu arada arkadaşlar benim bir arkadaşım var. Bir güzellik salonu açtı kendine. Çok da güzel gidiyor işleri. Ki takip ediyorum falan, bayağı da iyi yani ilerliyor. Oraya şey yaptırmaya gideceğiz galiba sizinle. Dudak dolgusu bakın. Yani tabii şu an birazcık parlatıcı falan sürdüm, ondan da öyle duruyor ama birazcık sanki dudaklarıma bir dolgu yaptırmamız gerekiyor gibi. Böyle şey değilim, karar aşamasındayım. Ama gidersek eğer sizinle beraber gideceğim. Süreci de beraber anlatacağım size. Neyse ben şimdi kapatayım. Bunları bir fırına vereyim. Daha fazla gevezelik etmeyeyim. Sonra tekrardan açarım size. Bugün arkadaşlar biz aslında günü biraz erken başlattık. Erken başlattık dediğim sanırım bir 9.30-10 gibi falan ikimiz de uyandık. Kahvaltımızı ettik. Diyorum ki bugün bir buraları toplayayım. Ondan sonra bugün şey yapmayı çok istiyorum aslında. Bir brownie yapmak istiyorum. Daha doğrusu brownie değil de ıslak kek yapmak istiyorum. Ama bilmiyorum yani üşenir miyim, üşenmez miyim şu an tam emin olamıyorum kendimden. Bu arada aldığımız tavuğu bu videoda yapacağız artık. Sadece bir şeyden emin değilim. Soya soslu tavuk mu yapsam yoksa bayağı bildiğimiz bizim usulümüz olan normal tavuk sote mi yapsam? Çok emin değilim. Ben şimdi kendime bir kahve yapayım, içeyim, birazcık rahatlayayım. Ondan sonra sizi tekrardan açacağım. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Ben şimdi geldim mutfağa. Bir güzel mutfak şefinin o hazırlama haznesi diyeyim artık. Yıkadım. Kurulamaya bıraktım. İyi güzel. Bakın zaten şurada, tam olarak şurada duruyor. Islak kekimize başlayacaktım efendim.
Tahmin edin ne eksik? Yumurta. Yumurta yok. Sizinle beraber ıslak kek yapacaktık. Şu an ıslak kek yapamadığımız için gerçekten çok üzgünüm. Bu arada menüye karar verdim. Net bir şekilde karar verdim. Garnitür kısmını sadece Ali'ye danışacağım. Sadece garnitür kısmı ile ilgili bir fikrim yok. Ama tavuk soteyi bildiğimiz mantarlı tavuklu bir sote yapacağız. Hani domatesli, biberli falan. Biliyorsunuz taçtan şöyle küçük bir tane ultra granit bir tava almıştık. Onu kullanacağım. Bu arada ben şeyi çok savunuyorum. Gerçekten pilavı hangi tencerede yaptığın çok önemli değil mi aşkım?
Evet.
Gerçekten hangi tencerede yaptığın çok önemli. Pilav için mesela asla çelik tencere kullanmam. Asla. Mutlaka granit ya da döküm olması lazım. Hele dökümlerde felaket güzel oluyor. Bu arada şeylerde de çok güzel oluyor. Böyle döküm granit karışık tencereler var ya. Yağı bu arada gördüğünüz üzere göz kararı attım. Şimdi şeyleri sudan geçireyim. İyice böyle nişastasını akıtacağım. Bu da birazcık kızsın. Ondan sonra pirinçleri hemen kavurmaya geçeceğim. Duru suyu görene kadar yıkadım. Bu sırada tabii ki yağımı da getirdim. Bakın tane tane oldu. Göz kararı ekliyorum ama üstünü mutlaka geçmesi gerekiyor biraz. Şöyle birazcık daha koydum. Bakın bu kadar ekledim. Benim kocam gerçek bir tuz yiyici olduğu için. Şöyle. Bir tane küp şeker attım. Tabii ki olmazsa olmazı. Biraz fazla yağ koydum. Evet, şu an biraz fazla kaçtı. Ama çok güzel bir tat veriyor. Çok güzel bir lezzet veriyor. Bu kadar koymayın tabii. Ben biraz abarttım. Ama dediğim gibi çok lezzetli olacak. Bu şekilde. Ve altını kıstığımız pirincimizi kapağında kapatıyoruz. Tavukları arkadaşlarım Ali kesti böyle. Bir yerde kafası bir karışmış, jülyenden çıkmış. Tavukları şu anda kavuruyoruz. Soğanı doğradı, kapya biber, yeşil biber doğrayacak. Ve mantar da koyacaksın herhalde değil mi içine? İstersen mantar yemeğini ayrıca yemek olarak da yapabilirim ben daha sonra.
Çok fazla atmayız. 3-5 tane atarız.
Tamam. Yani mutlaka mantar istiyor içine benim anladığım kadarıyla. Bu arada pilavım da burada oldu. Artık bir tane böyle havlu peçete koydum üstüne demlensin diye. Bu arada bu şeyi de şeyde yapıyoruz. Taç'ın Ultra Granit almıştık, hatırlıyor musunuz? Çeyiz videomu izleyenler hatırlar. Bakın hiçbir yerinde yapışma yok. Hiçbir yerinde. Tavuk suyunu salmaya başladı. Bu tavada da ayrıca soğanı, biberi ve kapya biberi bir kavuracağım. En son mantarları atacağım. Tavukları olduktan sonra da üstlerine artık domatesi, De atar birlikte bir domatesle beraber hepsini pişiririz. Hem birbirlerine geçmiş olur özleri, lezzetleri. Hem de çok daha kısa bir sürede aslında hazırlamış oluruz. Soğanları doğradık. Jülyen zaten doğradı Ali. Bu şekilde soğanlar daha kavrulmadan hemen atıyorum. Hep birlikte kavuracağım. Birazcık daha yağ ekleyeceğim. Tabii ki zeytinyağıyla yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi artık bu hale geldiler.
Buna bir iki diş de sarımsak atsak güzel olur.
Kaç tane biber kestin sen?
3 tane yeşil biber, bir tane kapya biber kestim.
Şimdi artık içine baharat ekleme kısmındayız. Bir tane domates kestik. Tabii ki kabuklarını soyarak.
Yeşil.
Öyle tadımlık bir sarımsak da koyalım. Şöyle şu kaşıkları zaten herkes kullanıyordur. Şöyle bir kaşık karabiber koyuyorum. Ben tavuğa kekik çok fazla yakıştırıyorum. Çok yakıştırdığım için tabii ki de kekik de koyuyorum. Ve kekiği birazcık fazla koyuyorum. Bir de kırmızı böyle, bu acı değil. Bu renk veriyor bence. O yüzden atıyorum. Bir de bir diş sarımsak. Evet ve soframız bu şekilde. Peçete aldım, bugün sipariş ettim çünkü bitmiş. Böyle bir sofra oldu. Artık geçelim. Bize afiyet olsun çünkü çok güzel kokuyor. Bakın arkadaşlar tavuğun son hali. Cacık ve pilav. Pilavın tane tane. Selam. Saat arkadaşlar 8 olmuş. Şimdi sizinle beraber bir ıslak kek yapacağız. 3 yumurtayı aldım. 3 yumurtaya 1 su bardağı şeker diyordu. 1 su bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı süt ekleyeceğiz. Şimdi artık katılara geçtik. 1 su bardağından 2 kaşık fazla un diyor. Bir tane vanilin bana yetmiyor. Ben 2 tane vanilin olduğu zaman daha çok seviyorum. Sadece kabartma tozunu da bir buradan geçireceğim. Çünkü kabartma tozu bazen topak topak gelebiliyor. Son olarak da 2 yemek kaşığı kakao alıyoruz. İçine ve dışına ayrı ayrı kullanıyor. Bunu brownie tarifiyle karıştırmayın arkadaşlar. Bunu çikolatayla yapmayacağız. Çikolata kullanmayacağız bu iş için. Biraz şöyle ayçiçek yağı ve döküyorum.
Şöyle içini çok güzel bir şekilde sıyırıyorum. Ardından 180 derecede ısıtılmış olan fırınıma yerleştireceğim. 30 dakika boyunca da kontrollü olarak pişirmeye devam edeceğim. Ben sosu için hazırlığa başladım. 4 yemek kaşığı kakao koydum ve 1 su bardağı da şeker koydum. Ben özellikle sosları yaparken veya işte böyle ısıtacağım sırada bir şeye karıştıracaksam eğer, öncelikle katı harcı bir güzel karıştırıyorum birbirine. Birbiriyle karıştırmam gereken bir şeyse. Ardından ekleme yapıyorum. Eklemeleri hep böyle kontrol ede ede yaparım. 1 su bardağı süt ve 1 çay bardağı ayçiçek yağı ekleyeceğim bunun içine. Bu arada çok güzel pişmiş kekim, böyle deneme falan yaptım bakın. Ben aynı şekilde şu an yaptığım haliyle çatalı batırıyorum. Kesmiyorum. Bazıları kesiyor, kesmeyi tercih edenler çok fazla var. Ben kesmeyi tercih etmiyorum. Bu şekilde batıra batıra delikler oluşturuyorum. Bu deliklerden de sosumuzu döktüğümüzde iyice içine çekmesini sağlıyorum bu şekilde. Kaynattığım sosumu hiç ikisinin de sıcağı çıkmadan hemen üstlerine döküyorum. Şimdi bunun artık çekmesini bekleyeceğiz. Çok güzel, size de öneririm. Umarım size de güzel bir fikir verebilmişimdir. Şimdi artık soğumaya bırakacağız. Arkadaşlarım şimdi şey yapacağım. Çay demledim. Biz zaten çorbamızı falan yaptık, yemeğimizi falan yedik. Birazcık böyle dinlenme moduna geçtik. Hem Ali'nin işi vardı, o işini falan halletti. Şimdi artık çay demledim. Böyle çay eşliğinde çok güzel bir şekilde tatlımızı yiyeceğiz. Birazcık da dizi seyrederiz. Size söylemiş olmam lazım ama çok uzattıysam o kısmını kesin keserim. Yeni bir diziye başladık. Bir Türk dizisine başladık. Adım Farah. Ay diziyi çok beğendik. Bayağı bir sardı. Bir de beni zaten sarar. Ben zaten izlerim yani. Bana izlemek olsun bir şeyleri. Ama Ali'yi de sardı. Onu da sardığı için açıkçası böyle artık keyifle izliyoruz. O yüzden şimdi çayımızı, tatları vesaire koyacağım. Geçeceğiz. Dizimizi seyredeceğiz. Saat de zaten bayağı bir geç oldu. Bu videoyu da bence artık kapatmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Tam olarak neler yaptık, ne kadarlık bir video çıkacak tam olarak bilmiyorum. Çok fazla uzun olacağını düşünmüyorum ama zaten çok fazla uzatmak da istemiyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.